DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Kefaret yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. İşte Kefaret'in yeni bölüm detayları. Dizinin yeni bölümünde Zeynep bir kere daha kızlarından ayrılmanın acısını iliklerine kadar hissetmişti. Sinan'ın Sude'nin koruyucu babası olması için Zeynep ile evlenmesi ve çiftliğe yerleşmesi gerekmişti. Arzu, Cansu'ya ulaşabilmek amacıyla Ahmet'i baştan çıkarabilmek için her yolu denedi. Ahmet, Arzu ile tutkulu birlikteliği sürdürürken Meltem kocasının ihanetini belgelemesi için bir dedektif tutmuştu. Sinan, Cansu'yu kaçırılmadan önceki hayatını hatırlayabilmesi için geçmişinde bir yolculuğa çıkarmaya karar verecek. Ahmet, Arzu'nun daha fazla suça bulaşmasını engellemek için Sinan ile işbirliği yapacak. Tuttuğu dedektifin işini iyi yapmadığını düşünen Meltem harekete geçip bütün planları alt üst etti. Meltem boş durmayıp savcılığa sahtekarlık yaparak Sabri'nin mirasına konduğu yönünde bir ihbarda bulundu. Açılan soruşturma nedeniyle bütün paralarına el konan Zeynep zor günler yaşarken Ahmet hasret çeken Cansu ve Arzu'yu gizlice görüştürmeye karar verir. Diyelim ve videomuza burada son verelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.